Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.
Bak burada ne var? Küpesini buraya bırakmış.
Nasıl düşürdüm kim bilir.
Nasıl düşmüş acaba?
Çalışmak benim hayatımdaki en önemli ikinci şey.
Birincisi nedir?
Aşk tabii ki.
Buraya gerçekten aşık olduğum bir kadınla geleceğim demiştim.
Balca, hayatında biri var mı?
Var diyelim.
O kadın da sensin.
Efe Bey'in ortağı vardı ya. Şu
Topuğunu kırmış işte. Topuk kırma taktiği bu, bilerek yapılır.
Topuk bu, ne zaman kırılacağı belli olmaz.
Eski bir hikaye mi yoksa yeni bir şey mi?
Şimdilik kafamı karıştıran bir şey diyelim.
Daha ne olması gerekiyor senin %100 emin olman için?
Adımı söylerken bile içinin titrediğini hissetmeliyim.
Serkan. Serkan Eda'ya çok güveniyor. Sürekli yan yanalar.
Ben senin yerinde olsam aralarındaki
Mesela anlıyorum, kıskanıyorsun biraz.
Artık inanıyor musun? Daha ne olması gerekiyor anlaman için ya?
güveni sarsmaya çalışırdım.
Şimdi her şey eskisi gibi oldu işte.
Bana güvenmiyor musun sen?
Bir siz eksiktiniz.
Girmeyelim.
Sana böyle süzüm süzümü süzülerek aşk dedi Serkan.
Şu anda burada ve sizinle de tanışmak istiyor.
Tamam, buyursun.
Babaanne.